LityumDemirFosfat forklift bataryaları altı bin artı döngü ömrüyle yirmi yıla varan kullanım sunan on iki nokta sekiz volt, yirmi beş nokta altı volt, elli bir nokta iki volt ve yetmiş iki volt ve özelleştirebilir seçenekleriyle elli amperden bin ampere kadar çeşitli kapasitelerle çevre dostu bir çözümdür. Bluetooth ile anlık izleme, hafif tasarım, hızlı şarj ve düşük bakım ihtiyacıyla kurşun asit bataryalara göre daha ekonomik ve verimlidir. Depolar, lojistik merkezleri ve endüstriyel uygulamalar için idealdir.
Ürünlerimiz hakkında bilgi almak için bizi arayabilirsiniz. w w w nokta ahmet akcan nokta com sıfır beş yüz elli beş dokuz yüz doksan yedi yetmiş dokuz doksan yedi.